Oğlum ne arıyorsun?
Kidsplanet Ramazan kayboldu da onu arıyorum.
Sen duymadın mı?
Neyi?
Kidsplanet Ramazan bitti.
Ha?
Onun yerine kidsplanetadventure başlıyor.
Nereden bakabilirim?
YouTube'dan bakabilirsin.
Ne zaman?
Haziran'da başlıyor.
Harika.
Kardeşim gelir misin? Baksana bu sitede çok güzel şeyler var. Gör.
İsmi ne?
İsmi mi bakayım? kidsplanetadventure ismi. Baksana.
Boyama var mı?
Boyama mı bakıyorum? Evet, olmaz mı? Tabii ki de var. Her şey yapıyorlar. Çok güzel.
Peki orada hayvanlarla ilgili konuşuyorlar mı?
Tabii ki de konuşuyorlar. Konuşmazlar mı? Baksana çok güzel. Şarkı da söylüyorlar. Harika bir site.
Origami de var mı?
Origami mi? Bakayım hemen. Evet, çeşitli hayvanlarla origami yapıyorlar. Bilim gezegeni, her şey var.
O zaman niye bekliyoruz?
Hadi herkese anlatalım bunu, hadi.
Yine ne izliyorsun?
Kidsplanet izliyorum. En son bölümünü izlemediysen hadi gel beraber izleyelim.
Vay, çok eğlenceliymiş. Bunun adı neydi?
kidsplanetadventure. Kids Planet Adventure.
Kids Planet Adventure.